Arkadaşlar bugün Roblox çekiyoruz. Yanımda Zeynep var.
Merhaba.
Zeynep, sormak istediğin başka bir şey var mı? Söyle bakalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Eğer 5 like gelirse birazcık daha video çekeceğiz sizin için arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Zeynep doğru söylüyor. Yani kardeşim doğru söylüyor.
Evet arkadaşlar 5 like gelsin videomuza. Diğer videolarımızı da çekeceğiz zaten.
Tamam. Hadi şimdi başlayalım.
Tamam. İlk önce bu arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olun, video like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Başladık zaten.
Evet, oraları da kolay geçeriz.
Hayır ya.
Kolay.
Neyse.
Neyse. Kolay geçerdik ama düştük olsun.
Bir daha başlarız. Ne olacak?
Oradan başlatmıyor ki. Kadın geçiyor baba. Kadın geçiyor.
Ben onu şimdi geçersem. Zeynep, ben YouTuber'ım. Sen daha ne diyorsun?
Arkadaşlar Yusuf abim de bir YouTuber.
Arkadaşlar YouTuber'lığa yeni başladım.
Çünkü Yusuf abim de büyük video çekebilir. Benden büyük, ben küçüğüm, video çekemem. Aslında ben de büyük olsam video çekebilirim ama şimdi çekemem. Arkadaşlar sizin telefonunuz var mı? Arkadaşlar benim telefonum var. Şimdi arkadaşlar bu tarafı geçebiliyoruz. Geçtik. Siz geçebiliyor musunuz arkadaşlar?
Zeynep çok kolay oğlum buralar.
Evet buralar çok kolay. Yusuf abim doğru söylüyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yani benim abim. Yani.
Arkadaşlar. Ben YouTuber'la şimdi yeni başladığım için şeylerim, abonelerim bilmem. Abonelerim onlar az, videolarım da az çünkü yepyeni başladım ben.
Arkadaşlar Yusuf abimin bir sürü videosu var.
Evet ama Zeynep az.
Abimin de. Ama Az abonesi var arkadaşlar. Yusuf abimin yani. Abimin 30 abonesi var.
Hı. Abinin adını söyle.
Abimin adı Hamza. Bunun adı Yusuf. Benim adım Zeynep. Arkadaşlar şimdi telefonumu göstereyim arkadaşlar.
Hı. Seni gösteremezsin. Şey yok. Lan gösteremezsin.
Niye?
Lan yok yok.
Evet arkadaşlar. Neyse size göstermeyeyim. Arkadaşlar göstermek istemiyorum. Şu an şarjda benim telefonum. Benim telefonumda olunca benim telefonumdan video çekmeyeceğiz.
Ya ama ya şuraya bir türlü geçemedim.
Belki konuştuğum yüzünden oldu.
Seni bir konuşma, bir bekle.
Tamam.
Belki yapabilirim.
Evet konuşmadım yaptın. Bak konuşmadım yaptım. Burayı da yapabilirsin.
Öyle. Hop.
Evet burayı da yaptın. Şimdi bak altlarına. Burası açık.
Bakıyorum. Şuradandı ilk başta.
Hı.
Sonra orası mor diye biliyorum. Yok. Şu mavi mavi. Aynen. Mavi diye biliyordum. Çünkü ben buraları yapmıştım.
Ay. Ben konuşmadım, niye öldün?
Ya boş ver Zeynep ya. İşte ölebiliriz. Oyunda kazanmak da var, kaybetmek de var.
Ha, kaybedersek üzülmeyeceğiz ki.
Oyunda zaten kaybetmek.
Kaybetmek kazanmak da var.
Evet. Kaybedersek bir şey olmaz. Kazanırsak bir şey olmaz.
Bak benim hiçbir şey olmadı.
Hı.
Benim telefonumdan da video çekelim mi?
Neyse.
Yarın.
Olmadı.
Yarın benim telefonumdan çekelim mi?
Zeynep ben hep benim kendi telefonumdan çekiyorum. Samsung Galaxy A3'ten çekiyorum.
Ben de benim markam neydi unuttum.
Abime söyle. Ben söyle.
Zeynep, Zeynep, Zeynep söyleme. Boş ver, şimdi söyleme, video çekiyoruz.
Tamam arkadaşlar, üzülmesin.
Şöyle. Şöyle. Uf.
Az kalsın düşecekti. Konuşmayayım. Heh.
Zeynep konuşsam bile ben düşmem.
Oo.
Düşmem ve ölmem. Bak göstereyim.
Gerektiğin ama.
Konuş.
Merhaba. Oo, çok güzel. Çok güzel.
Ya burada konuşmaman gerekiyor.
Hoppa. Ne?
Çünkü burası çok zor.
İyi, tamam.
Buraya geçeceğiz sonra.
Ay, özür dilerim.
Zeynep konuş. Konuşma ya. Konuşsam da bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olmayı, videoma like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye bye. Yarın video gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yarın videoyu kaçırmayın.
Videoyu izleyeceğiz. Bakalım beğendiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Videomuzu like atın. Bye bye.
5 like atın sadece.
5 like atarsınız yarındaki video çekeceğiz. Bir sürü video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, yani birinciyi çektikten sonra ikinciyi çekeceğiz.
Bye bye.
Bay bay.